Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kremalı tavuklu makarna yapacağız. İlk olarak kaynayan suyumuzun içine tuz atıyoruz. Daha sonra birazcık zeytinyağı ilave ettim ben. Bu şekilde birazcık daha kaynadıktan sonra üzerine makarnamızı ekliyoruz. Dilediğiniz makarnayı kullanabilirsiniz. Kelebek makarna kullanmayı tercih ettim. Bu makarna türü birazcık geç pişiyor. Bir yandan makarnamız haşlanırken tavuklarımızı pişmeye bırakıyoruz. Tavamızın içerisine zeytinyağı alıp üzerine kuşbaşı doğradığımız tavukları ekliyoruz. Sonra tavuklarımızı tavanın içerisinde dağıtıp pişmeye bırakıyoruz. Makarnanızı dilediğiniz kıvama gelinceye kadar pişirebilirsiniz. Bu makarna türü gerçekten çok geç piştiği için bayağı bir zaman alıyor. Sosumla hemen hemen aynı anda pişmiş oluyor. Tavuklarımız pişinceye kadar arada sırada alt üst çevirerek tavuklarımızı soteleyelim. Bu işlemi tavuklarınız birazcık kızarıncaya kadar yapmaya devam edelim. Arada sırada da tabii ki makarnamızı karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi tavuklarım kızardı. Üzerine bir paket kremayı ekliyorum. Kremamız kıvam alıp katılaşıncaya kadar kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Bu esnada baharatları ilave ediyorum. İlk olarak kekik, pul biber, tuz ve sarımsak tozu ekledim. Sarımsak tozu gerçekten çok yakıştı. Ben çok beğendim. Siz de damak zevkinize göre ekleyip çıkartabilirsiniz. Daha sonra birazcık karıştırıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Sonra karabiber koymayı unuttuğumu fark edip birazcık da karabiber ekliyorum. Daha sonra tekrar karıştırıp kaynamaya ve kıvam almaya bırakıyorum. Gördüğünüz gibi kıvam aldı. Birazcık bu esnada makarna suyundan ilave ediyorum. Gerçekten çok lezzetlendiriyor. Hem de kıvamını daha güzel hale getiriyor. Birkaç kaşık sadece. Çok fazla değil. Makarna suyu ekleyip karıştırıp tekrar kaynatıyorum.
Birazcık kaynadıktan sonra ben bu sosun içerisine kaşar peynirini çok yakıştırıyorum. Kaşar peyniri ekledim ve erimesi için karıştırdım. Mutlaka içerisine kaşar peyniri ekleyerek bu sosu deneyin. Peynirler eridi ve çok güzel bir makarna sosu elde etmiş oldum. Makarnam da artık pişti. Ocaktan alıp suyunu süzüp makarna sosumla birleştireceğim. Suyunu süzdüğümüz makarnaları kesinlikle soğuk suyun altına tutmuyoruz. Çünkü lezzetini kaybediyor. Püf noktalarından birisi de bu. Sosumun içerisinde makarnayı iyice karıştırarak sosun her tarafına gelmesini sağlıyorum. Kısık ateşte sosumla makarnayı birlikte birazcık daha alt üst yaparak pişirmeye devam ediyorum. Daha sonra makarnamı ocaktan aldım ve servis tabağıma koyuyorum. Gerçekten harika gözüküyor. Videomu buraya kadar izlediyseniz eğer kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, kendinize dikkat edin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.